Merve bak sana böyle lazım.
Nereye?
Mutfağa katlamalı. Bak şey de var burada, çekmeceleri de var. Böyle bir şey aldırdım ben mutfağını. Nerede gitti?
Onlar gider.
Gel gel bak. Bunlar çok güzel. Ben böyle alacağım mutfağıma. Bak bunlar çok güzel. Merve mutfağı çok güzel. Ben de eve böyle alacağım. Bak bak burada çekmeceleri de var Merve. Sen de burası sigaranı koyarsın, çakmağını koyarsın. <laughs> Bak katlamalı tam sana göre. Sandalyesi de var 4 tane. Bak böyle katlanınca misafir geldiğinde size yeter. Misafir geldiğinde. Misafir gittiğinde bu kadar kişi size yeter. Üçünüze. Bence böyle tavsiye ederim. Bak bak. Anneciğim gördün mü?
Gördüm anne.
Ben de göstereyim, çekeyim de. Ben de mutfağımı böyle alacağım.
Bu da zaten böyleymiş.
Ha öyle. Bak Ozan buradaymış. Bak güzel oğlum bak. Gördün mü?
He.
İki kişiyle otur. 4 kişi ya. Çok güzel bir masa bu. Tavsiye ederim. Onlar da varmış da bu daha güzel ama.